Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımızın yeni Minecraft videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde arkadaşlar hatırlayacağınız üzere tarlayı yapmıştık. Şimdi de demir topladığımız madene gideceğiz. Orası bayağı bir büyüktü. Oraya gitmeden önce arkadaşlar şurada ben bir şey kazdım.
Oraya gitmeden önce arkadaşlar şurada ben bir şey kazdım.
Belki bir maden bulurum diye.
Maden
Böyle basamak basamak o kadar çok kazdım ki sonuna doğru geldiğimde şey buldum. Elmas buldum. Şimdi gidelim onu alalım. Videoyu sakladım onu sürpriz olsun diye. Şimdi şöyle bir gidelim. Bayağı da uzun. En altına doğru kazdım ben de bayağı bir basamak biçiminde kazdım belki.
basamak biçiminde kazdım.
Yani maden çıkar diye.
Maden çıkar diye.
Lapis kalmış burada, lapis almamışım bakın. Lapisleri alalım. Şurayı da taşları doldurayım geri. Tamam. Lapisleri almamışız artık. Kalmış orada, ben de unutuyorum. Elmasları var diye şey ettiydim. Zeminde ama elmaslar bayağı altta kalmış demek ki.
Ama elmaslar bayağı altta kalmış demek ki.
Ha, şuradalar.
Şuradalar.
Hadi bakalım. Hop. Gördüğünüz üzere. Tamam. Burayı da kapatalım. Şimdi çıkabiliriz. Onları almak için arkadaşlar sizi bekledim.
Onları almak için arkadaşlar
Yani videoyu çekmeyi bekledim. Ondan sonra gideceğimiz madene gideceğiz. Yani o bulduğumuz geçen bölümde 6 tanesi kalmış üzerimde demirlerden. Şimdi gidelim. Akşam olmuş. Baksana biz buraya inene kadar. Neyse çıkalım. Ben bir de elmas kazma yapayım. Her türden kazmamız olsun. Bir altın eksik kaldı. Onu da sonra buluruz. Öncelikle amacımız şimdi madenden değerli mineraller, yani mineral diyorum ben, değerli cevherler olmak olacak. Kafa çok biyoloji çalışınca bu oluyor işte. Neyse. Hop bir droplanma olmazsa. Şöyle bir hemen vurup kafaya yatalım. Etraf creeper kaynıyor, şuraya bak.
Kapıyı yine açık bıraktık ama neyse. Önce bunu kapatalım. Ve elmas kazmamızı bir yapalım. Da yapabiliyorsam kafalık da yapayım elmas. Her türden kazmamız olsun ya. Aşağısına gidelim. Neredeydi o? Buraya da atmışım, burası demek ki. Benim kömüre de ihtiyacım var tabi. Meşale yapmak için hemen şuradan toplayayım ben kömürleri. Aşağısı yoğun olacak çünkü. En son oradan geldiğimizde bayağı bir yaratık vardı. Şimdi aşağıda bakalım ne kadar da cevher olacağız. Buradaki demirler, demir diyorum ya, kömürler bize bayağı yetecektir. 20 tane bulmuşum. Şöyle toparlayalım hepsini. Şimdi aşağı doğru yol alalım bakalım. Of, burası çok ıssız ya. Aşağısına bir bakalım tekrardan. Bunlar yine spawn olmuşlar. Gelin gelin. Gel gel. Gel gel gel. Yanlışlıkla bak örümceği vuracağım diye şeyi de kırdım. Ya şu endermenler var ya, aşırı tırt benim için ya. Ben şöyle şuraya bir tekrar uğrayayım. De ben önceki bölümde şuraya gitmemişim. Şuraya bakacağım. Bir de yanda bir yer vardı, oraya da gitmemiştim.
Ha, boşmuş. İyi, en azından burada yaratık çıkmaz koyduğumuz için meşale. Aşağısı da boşmuş. Yani şuraya gitmemiştim ben. Burada Creeper kardeş vardı. Bizi saldılar herhalde. Koy abi şunları. Aydınlık olsun etraf ki yaratık çıkmasın. Topla abi topla. Şimdi toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Sonra buradan basıp gidelim. O şu yukarıya bakacağım. Diğer tarafa giden bir yer var. Şuraya da bir bakalım. Ben indim ama o kadar demir için inmişim. Kazalım bakalım.
Yan tarafa mı çıktım ben? Ne oldu böyle? Anam anam zombiler. Gel gel. Zikzak çizerek geliyor. Kalın orada. Ben şu mekanı inceliyorum bir. Yalnız bayağı sağlam yere benziyor ya. Ha, maden açısından. Şunu hafif kazalım. Ben şuradan bir kazayım. Şurada demir, altın var. Hı. Altınlar da altın elma için lazım olacak. Aşağısı boşmuş. Zombi kardeşlerin yanına hiç düşmek isteğim yok. Ben oraya gelmişim demek ki. Oy, orada iskeletler vardı. Zombi eti yiyeceğiz. Yemek almamışım yanıma ya. Ya. Geber.
Yürek yemiş gibi dolanıyorum etrafta ama. Kazmaları al abi şuraya. Etrafa ışık verelim ya. Sonra lanet şeyler rahat vermiyor. Kafayı yiyorsunuz. Ha, demir var. Bak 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 nasıl geliyor. Neyse aşağı düştü. Ama şey geliyor. Gel. Tamam. Arkası boşmuş ya. Neyse aldık. Şurayı da yakalım. Şey olsun, aydınlansın. Benim yemek almamın başına tarih şu iskeletlere bak ya. Lanet iskeletler. Aldım. Şurada da var. Geriye dönelim. Suyun içinde de bir şey vardı. Ama o su nerede şimdi? Temiz. Hı, su burada. Hadi abi. Onu da alıp gidelim. Hayır, altında da varmış.
Ben bir yukarı çıkayım ya. Tedirgin etti burası bayağı beni yine. Yiyecek olsa dayanırım da yiyecek de yok şu an elimde. Dur, yiyecek alıp geri gelirim ben buraya şimdi. İyi yer bulduk ama. Şimdi dönelim bir. Ben nereden dönüyordum ben ya? Dur. Geriye gidelim. Yakında ya. Hı, burasıydı. Dışarıda bir gece olmuştur şimdi. Bayram havası. Bayram havası olacak şimdi. Gece olduysa. Benim aşağı tarafı fethetmem lazım. O da biraz zaman alacak tabi. Dur, yanlış yere geldik. Bayram havası olmadı. Bir yemek. Ben o büyük ihtimalle alıp geçim doktoru keseceğim arkadaşlar. Siz kanser olmayın.
Çünkü bayağı bir sıkıntılı zamanlar oldu orada. Şimdi gideyim biraz hayvan avına geçeyim çünkü yemek sıkıntısı çekiyorum aşağıda. O yüzden biraz gerilerden yemek avına yapalım. Yine başa koyarım, hayvan avı ve maden diye koyarım. Bu koyunları öldürmeyeyim abi. İnek varsa ya da domuz, onları öldüreceğim. Koyunlar bana ileride çiftlik için lazım olacak. Tavuklar da olabilir aslında. Aslında mağara girişine benziyor ya. Şuradan şey kırayım da mağarada lazım olacak. İyi, şeker kamışları büyümüş bayağı. Bir tane de koyun. Şu anlık yeter herhalde yemek için. Ama bir domuz çıkmadı, o da üzdü. Ama yok ortalıkta. Neyse şu yemekleri pişireyim de ben tekrar bir aşağı ineyim. Diğer tarafa bağlanan yeri de aydınlatayım, ondan sonra yukarı çıkıp videoyu bitirelim. Şurası değil, şurası. Şansımıza çıkmayacak ama bir deneyelim yine. Aynen. Şanssızlık baş gösterdi. Şanssızlık diz boyu.
Bir tane daha örümcek ip bulursam yay yapabiliyorum. Oklar dursun burada, kemik dursun, belki kurtu evcilleştiririz. Bu tavukları çok acıktım da yiyeceğim. Şu an çok acıkmadım. Yakın zamanda üst katta çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şey yaparız. Çatısı da çok güzel şey düşünüyorum çatısı için. Şunu da yiyelim. Tamam, şimdi basıp gidelim aşağı. Ben birkaç yere keseceğim yine. Olmazsa olmazımız ufak bir edit. Şurayı aydınlatayım. Burayı temizliği daha bitmedi. Aa, nasıl çıkıyorlar aşağılardan. Ben sizin mekana geliyorum. Siz ortalıkta yoksunuz. Tamam. Tam örümcek spawner'ı buldum la. Büyülü kitap. Barut. Balgaba tohumu. Al bunu sen al. Bunu da al. İp de bulduk. Çürük eti alayım, acıkırım. Müzik diski buldum la. Ha. Tamam, 15 tane. Çok bir şey vermedi yine iyi ama. Şurası aydınlansın. Tam da bir tane spawner yok ettik en azından. O da iyi bir şeydir. Heh. Şu aşağı giden yerde bir aydınlatayım. Şurası zombi kaynağı, şuraya bak.
Enderman var aşağıda. Şurayı da aydınlatalım. Heh, bak indiğim basamaklarda da şey varmış. Ya bir sus zombi ya. Burası iç kesimlere daha gidiyordu. Baksana bizim şey çıkmış. Aydınlandırdığımız yere çıkmış. Gel gel. Ben de seni bekliyordum. Bir zombi ağımıza düşse de yetişseydim. İkisi de. Ben bir geri döneyim arkadaşlar, videoyu bitireyim. İyi video oldu. Biraz uzun olmuştur ama ben birkaç yeri keseceğim. Sizin canınızı sıkmamak için madende Creeper tarafından patlatıldığım yeri görürsünüz. Ondan sonra bir kesmeyle geçiş efekti koyarım. Ondan sonra tekrar ne olduğunu görürsünüz. Aşağıyı da aydınlatacağız. Karıştırmayacağız bu sefer, evet. Hemen çıkalım, videoyu bitirelim. Ben de editine başlayayım bunun hızlıca. Bak yine atladık ya. Şurası. Gidelim pişirelim şunları. Her neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft bölümünde veya başka bir oyun bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Ah, zorlu geçti ama iyi bitti videoda. Neyse, hadi gittim ben, görüşürüz.